Geldim.
Gel lan buraya ya. Aç lan kapıyı.
Açmıyorum lan.
Açmazsan seni gebertirim ha. Aç lan. Açmazsan seni öldürürüm. Kapıyı kırarım ha.
Gır lan.
Kapıyı aç.
Oğlum ben şu anda tek parmağımla tutuyorum kapıyı.
Kapıyı kıracağım ha.
Gücüm kalmadı. Ben ölümsüzüm oğlum.
Yakalandım lan. Yakalandım lan. Gerizekalı gel buraya.
Ondan kaçmak çok zor lan. Alan küçük.
on dokuz yaşındayım hala bağlı küçüğüm.
Video bitmiş.